Have you ever felt?
Are you listening? Damn.
Merhaba arkadaşlar, Çizgioyun HD ile böyle karşı bugün sizlerle şey gözüküyor değil mi? Ha, iyi gözükmüyormuş. Adı neydi? DNS nasıl değiştirilir videosu çekeceğiz. Adı neydi? Başka birinden gördüm. Kesinlikle kendimi bulmadım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi kanalımız güzel diyor yani. Ama böyle olmasına çok gıcık oluyorum arkadaşlar. Önceden bu başka bir şeye de olmuştu. Her neyse. Arka plan çok güzel olmadı. Bunu halledeceğiz. Yeni outro da gelecek. Outro da güzel olmadı. Şimdi başlayalım DNS değiştirmeye arkadaşlar. Şimdi hemen detaylı bir şekilde anlatacağım. Şöyle video şurada görürsünüz en sağ altta şöyle hatta göstereyim, yani zaten ayrı bir programda <laughs> çekiyorum şurayı da. OBS nedense bir kısmı, yani ekran çekme kısmı çalışmıyor. Şurası arkadaşlar görüyorsunuz, şöyle sağ alta indiğinizde şöyle bir tane panel çıkıyor. Bilmeyenler için söylüyorum açıkçası. Burada Wi-Fi işaretini sağ tıklayıp ağ ve paylaşım merkezini aç diyoruz. Ondan sonra ise ekranımıza çıkmış olacak arkadaşlar. Tabii ki de burayı siz göremiyorsunuz. Hemen hemen ekleyeyim. Şöyle. Ha, evet, şimdi görüyorsunuz arkadaşlar. Şunu kapatalım. Gerek yok artık pencere yakalamaya. Oyun yakalamaya girelim. Şu an çekmesi gerek. Neden bana böyle yapıyorsun? Evet arkadaşlar, şimdi yine diğer programa başka bir şeye geçtim. Bağdaştırıcı ayarlarını değiştirin. Sonra burada arkadaşlar Adı neydi? İnternetten bağlandıysanız Ethernet, Wi-Fi ise Wi-Fi, Hamachi'yi boş verin. Hamachi oynamayın. Wi-Fi'ye sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Aynısını Ethernet'ten bağlananlar da öyle yapabilir. İnternet protokolü sürüm 4, TCP IPv4. Buradan özelliklere tıklıyoruz. Şimdi şöyle getireyim. Aşağıdaki DNS sunucu adreslerini kullan. Buraya 8 8 8 8 8 8 4 4. Artık çoğu siteye girebiliriz. Zaten bir önceki videomuzda görmüşsünüzdür. O programı indirmek istemiyorsanız yapabilirsiniz. Çünkü o programı ben de önceden indirmiştim arkadaşlar. Durduk yere durmadan benim IP'mi değiştiriyordu. Böyle de yapabilirsiniz. Bu çok daha rahat yani. Böyle tamam diyorsunuz, kapatıyorsunuz. Tabii ki de ben şu an değiştirmeyi istemiyorum. Hatta sileceğim şunları. Kapatmayı istiyorsanız da şöyle silin. Benim bence sonra buna bazen geçebiliyor derken gitti. Yanlış dedim o zaman. DNS sunucularını otomatik olarak ala tıklıyorsunuz. Sonra yine tamam diyerek çıkıp kapatıyorsunuz bunları. Şimdi kapatıyoruz bunları. Yine şu gözükmüyormuş OBS'de. Neyse. Ama yazı güzel olmuş. <laughs> Onu söyleyebilirim. Böyle göstereyim işte, kanalımız güzel. Her neyse, bu videoda DNS nasıl değiştirilir onu gösterecektim. Gösterdim de. <laughs> Daha başka bir şey yok arkadaşlar. Böyle kolayca diğer istediğiniz tüm sitelere girebilirsiniz. Mesela bazı arkadaşlar şöyle Facebook çalmaya çalışan falan arkadaşlar şöyle bir şey yapabilir. Bazı sitelere giremezler. Yani böyle girebilirler. Bazı, yani tabi bu DNS'de kapalı değilse kapalı değildir diye düşünüyorum açıkçası. Şöyle yazıyı kapatalım. Yoktur diye düşünüyorum. Pencere gitti. Gitti gitti. Mesela onlardan bir tanesi Suckerburn. Ben buna girememiştim. Denemiştim bir keresinde. Şöyle Suckerburn yazdığımızda girmesi gerek. Mesela bu siteye ulaşılamıyor. Değiştirilmiş her neyse. Hani bu tür sitelere girebilirsiniz arkadaşlar. Bunun için rahat, daha rahat. <laughs> Yani daha ne diyebilirim bilemedim. Çok saçmaladım şu an. Gerçekten çok fazla saçmaladım. Ondan sonra Başka bir şey yok arkadaşlar. İşte DNS değiştirmek bu kadar basitti. Böyle değiştirerek istediğiniz tüm sitelere girebilirsiniz. Program indirmeyi istemiyorsanız. Gerçekten o programı biliyorum arkadaşlar. Durmadan değiştiriyor. Başka videoları da gelebilir isterseniz arkadaşlar. Daha böyle bir sürü videolarımız var. Arkadaşlar yani <laughs> benim daha tanıtacağım bir sürü program var. Yani böyle bildiğim bir sürü program var. Öğrenmiştim işte zamanında. Öğrendim yani zamanında. Şöyle metinimizi açalım. Neyse, o zaman şunu aşağıya alalım. Video like atmayı arkadaşlar. Abone ol. Ya ben ne diyorum ya. Video like atmayı, paylaşmayı, yorum atmayı, en önemlisi abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.